Evet sevgili izleyenler, şimdi de kalıtımsal kanserleri konuşacağız. Kalıtımsal kanserlerin artık testleri var. Bazı testlerle bu önemli kanser türlerinin önceden, yıllar önceden riski tespit edilebiliyor. Detaylı bilgileri doktorumuzdan alacağız tabii ki. Memorial Şişli Hastanesi Medikal Onkoloji uzmanı, aynı zamanda hematolog doçent doktor Soley Bayraktar bize anlatacaklar. Günaydın, hoş geldiniz programımıza.
Günaydın. Sağ olun, teşekkür ederim.
Şimdi elbette ki hep konuşuyoruz kanserlerin genetik yönü. Bazı kanser türlerinde oldukça ağır basıyor. Ve bunları artık yıllar öncesinden diyelim ki ailesinde ne tür kanserler var, kişinin bakarak 20, 30, 40 yıl öncesinden ileride olabileceği kanser türlerini tespit mi edebiliyorsunuz hocam?
Edebiliyoruz. Eğer ailede kuvvetli bir kanser hikayesi varsa sağlıklı bireylerde de, yani henüz kansere yakalanmamış bireylerde de genlerine bakarak tespit edebiliyoruz. Ya da hastamız kansere yakalanmış olabilir. Bu kişilerde de ileride olabilecek ikinci ya da üçüncü kanserlere yakalanma riskini hesaplıyoruz genlerine bakarak.
Peki kaç yaşından itibaren örneğin bu bakılabiliyor ve kimlerde önem arz ediyor ki böyle bir risk, ona bakmak gerekiyor?
Aha. 18 yaşından önce yapılması pek kabul edilen bir görüş değil ama 18 yaşından sonra kuvvetli kanser hikayesi olan sağlıklı bireylerde yapılabilir ya da eğer hastamız, bize başvuran hastamız diyelim ki kendisi kanser tanısı almıştır ama genetik tarama kriterlerine uyuyordur. Bu hastada da yaşı ne olursa olsun gen taraması yapılabilir eğer kriterlere uyuyorsa.
Evet, amcasında diyelim prostat kanseri var, işte babasında da var. Kişiyi mutlaka böyle bir teste öneriyoruz veya aynı şekilde kadında teyzesinde, annesinde yumurtalık veya meme kanseri olmuş, önemli genetik bir risk taşınıyor. Kimlere daha çok tavsiye ediyorsunuz?
Şimdi <coughs> her kanser için bizim belli başlı tarama kriterlerimiz var. Meme kanseri için genetik test yapma kriterlerimiz ayrı. Örneğin kişi 45 yaşından daha genç meme kanseri olmuşsa genetik test taraması önerilebilir. Ya da triple negatif meme kanseri dediğimiz bir tip var. Daha hızlı yayılan bir meme kanseri tipi. 60 yaşından erken bu tip meme kanserine yakalanmışsa bir hasta, bu hastada genetik tarama yapılabilir ya da ailesinde hastamız meme kanseri olmuştur ve ailesince birinci derece ya da ikinci derece akrabalardan bir kişi de 50 yaşından önce meme kanseri tanısı almışsa bu kişi de genetik test taraması önerilebilir. Kriterler aslında çok detaylı ve uzuyor.
Hı hı.
Hepsini, bütün kriterleri bu televizyon programına sığdırmamız mümkün değil.
Mesela over kanseri taraması kriterleri de ayrı. Pankreas kanseri kalıtımsal olabilir, melanom kalıtımsal olabilir. Li-Fraumeni denilen bir sendrom var. Bu sendromda birden fazla çeşit kanser görülebilir. Mide kanseri kalıtımsal olabilir. Biz kişinin hem kendi hikayesini hem de bütün aile fertlerinin anne ve baba tarafından olan aile hikayesini alıp değerlendirip kişinin genetik test yaptırıp yaptırmamasına karar veriyoruz.
Hı hı. Peki diyelim ki bu teste <coughs> karar verildi. Kişi diyelim ki kalıtımsal kanser geni bulundu bir kadında. Diyelim ki ailesinde yumurtalık veya meme kanseri vardı. Önemli kalıtımsal kanserler.
Hı hı.
İleride 50-60 yaşlarına geldiğinde kanser olma riski de hesaplanıyor mu?
Tabii bu risk bulduğumuz genin hangi gende anormallik saptadığımıza göre değişiyor. Örneğin BRCA1 geninde ki bu meme kanseri ve over kanserine yatkınlığın dışında diğer kanserlere de yatkınlık yapar. Mesela bu BRCA1 geninde pozitif olan bireylerde 70 yaşına gelmeden meme kanseri olma riski %84'e varıyor. Over kanserine yakalanma riski %50'lere varıyor. BRCA2 geninde ise bu riskler birazcık daha kısmen göreceli olarak daha az. Mesela APC denilen bir gen var. Bu geni bulduğumuz zaman da bu kişilerin kolon kanserine yani kalın bağırsak kanserine yakalanma riskleri çok çok yüksek. CDH1 geni var. Bu kişilerde mide kanseri ve lobüler meme kanseri dediğimiz bir tipte meme kanseri var. Bu iki kansere yakalanma riski çok yüksek. Yani riskler bulduğumuz gene göre değişiklik gösteriyor.
Evet. Peki bu test sonucunda kişiler ne yapıyorlar? Örneğin ne gibi yaşam tarzı mı benimsiyorlar? Ne gibi tedbir alınabilir diye?
Evet. Şimdi bu kişilerde eğer anormal bir gen mutasyonu tespit ettiysek bu kişilerde bir kere sık tarama çok önemli. Ve BRCA1 geninde ya da 2 geninde taşıyan bayanlara biz 40 yaşına varmadan her iki overini ve fallopian tüpleri yani ona bağlanan tüplerin alınmasını öngörüyoruz. Hastalar her iki memesinin alınmasının faydalı olacağını söylüyoruz. Kolon kanserine yatkınlık yapan genlerde de hangi geni tespit ettiğimize göre alacağımız önlemler değişiyor. Mesela bazen hastaların kolon kanserine yakalanma riski %100'e vardığı için o hastalarda total kolektomi yani bütün bağırsakların çıkartılması ya da çoğunun 4'te 3'ünün en az çıkartılmasını öngörüyoruz. Kalıtımsal mide kanserlerinde çok sık endoskopi taramaları oluyor. Pankreas kanserinde de bu geçerli.
Organların çoğunu çıkartamayacağımız için çıkartamadığımız organlarda o organlara özel sık kanser taramaları yapılıyor.
Evet, hastalıkları biraz daha tanımak açısından diyelim ki işte meme kanserini anlatıyoruz. Anne de var, işte teyze de var. Ne derece kesinlik kazanıyor kişinin böyle bir hastalığa yatkınlığı?
Eğer geni pozitifse, yani gen mutasyonu pozitifse bu kişinin kalıtımsal kanser riski çok çok yüksek demektir. Ama diyelim ki ailede var, çok sık ve yaygın kanser hikayeleri var ama eğer kişide biz bu kalıtımsal kanser sendromu gen testinde o genlerden bir tanesini bulamadıysak bu kişi normal popülasyondaki bir kişi kadar risk taşıyor deriz.
Evet, hep aynı örneği veriyoruz ama Angelina Jolie çok tanınmış ve ünlü bir aktör olduğu için o zaman bu test yapıldı da demek ki sonuca göre değil mi
Hı. Tabii. Sonucuna göre önlem alındı Angelina Jolie'de.
ameliyat?
O da kendisinin aile hikayesinin çok kuvvetli olduğundan dolayı Angelina Jolie'de öyle bir gen taraması yapılması öngörüldü ve gerçekten tahmin edildiği gibi pozitif çıktı.
Hı hı. Evet, siz yurt dışında da bulundunuz uzun yıllar Amerika Birleşik Devletleri'nde. Orada nasıl bakılıyor bu test sonuçlarına göre, neler yapılıyor?
Amerika'da bence Türkiye'ye nazaran daha yaygın kullanılıyor. Daha doktorlar ve hastalar, halk daha bilinçli diyebilirim. Tabii ki bunda eğitimin, bu kanser taramaları, genetik taramalar konusunda halkı bilinçlendirmenin de çok önemli bir rolü var tabii ki.
Ama yıllar öncesinden kansere dur demiş oluyor kişi bu şekilde.
Evet, çünkü biz kalıtımsal kanser riski olduğunu bir kişide çok önceden saptayabilirsek, örneğin Angelina Jolie'de olduğu gibi memelerini ve yumurtalıklarını aldırarak o kişide %95'e kadar varan bir fayda sağlayabiliyoruz.
Hı hı.
Yani meme kanserini ve over kanserini %95 engelleyebiliyoruz.
Hı hı. Peki kalıtımsal kanserlerde diğer aile fertleri de taranmalı mıdır?
Evet. <coughs> Şimdi bu da çok önemli. Diyelim ki bir annede ya da bir babada kalıtımsal kanser geni taşıdığı tespit edildi. Bu ebeveynin çocuklarına da bu geni geçirme olasılığı %50. Çünkü bunlar otozomal dominant, yani otozomal dominant geçişi diyoruz. Bu da şu demek, her çocuğun %50 o mutasyonu alma olasılığı var, %50 de almama olasılığı var. Yani yazı tura gibi. Dolayısıyla ebeveynde böyle bir mutasyon tespit edilirse çocukların kız ya da erkek fark etmeden taranması lazım. Aynı şekilde o mutasyonu taşıyan hastanın kız ya da erkek kardeşlerinin de taranması lazım. Bazen o kişinin anne ya da babasında taranmasını uygun görüyoruz eğer ebeveynlerin yaşı erkense.
Peki hocam, kalıtımsal kanser testi neticesinde kişinin işte belli diyelim ki o risk taşıyan organların alınmasına karar verildi ve alındı ameliyatla. Artık bundan sonra kanser taşıma riski oluyor mu?
Hala var ama o risk %90-95 oranında azaltılıyor. Yani hemen hemen hiçbir zaman sıfıra yakın olmuyor maalesef ama %95 bile çok büyük bir rakam. Aksi takdirde bu geni yani bu genleri taşıyan bireylerin çünkü kansere yakalanma olasılıkları çok çok yüksek. Dediğim gibi bazen %100'e varıyor.
Hı hı.
Yani o taşıdığı risk taşıdığı genin çeşidine göre değişiyor tabii ki ama biz bunları önceden saptayabilirsek hem kanser olduysa erken evrede saptayabiliyoruz ya da kanser olmamasını sağlıyoruz organları alarak.
Evet. Peki kaç çeşit gene bakıyorsunuz ve son olarak bu testler çok pahalı mıdır?
Çok çeşit gen var ve her gün işimiz daha da zorlaşıyor diyebilirim. Çünkü bildiğimiz genlere yeni genler ekleniyor. Yeni genlerin de kansere yatkınlık yaptığını öğreniyoruz. Şu anda <coughs> yani yüzlerce gerçekten kansere yatkınlık yaptığını bildiğimiz gen var ya da geçişinin tam olduğunu bildiğimiz gen var. Biz kişi hangi kansere yatkınsa o genlere odaklanıyoruz genelde bütün kanser yapan genlere bakmaktansa. Tabii maliyeti maalesef yüksek, ileride düşeceği de kesin. Çünkü bunlar giderek yaygınlaşacaktır. Üniversite hastanelerinde bu gen testleri SGK tarafından karşılanıyor.
Hı hı.
Özel hastaneler ya da özel merkezlerde de yapılabilir. Bu çok basit bir test aslında. Koldan bir ya da iki tüp kan alınmasıyla sonuçlanabilecek bir test.
Evet, Doçent Doktor Soley Bayraktar, bizi kanserdeki bu genetik testlerle ilgili aydınlattığınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, programı bitiriyoruz. Sağlıkla ilgili tüm görüş ve sorularınızı bize gönderebilirsiniz, bize yazabilirsiniz. Bu arada programlarımızın tekrarını da tv.cnnturk.com/sağlık kontrolünü tıklayarak izleyebilirsiniz. Güzel bir gün ve hafta sonu sizin olsun efendim. Hoşça kalın.